Merhabalar arkadaşlar, ben Yasemin Yeşilyurt, İngilizce öğretmeninizim. Bugün yine başka bir konuyla sizlerle birlikteyiz. Başlayalım. İkinci yöntemimiz hobbies and skills, yani hobilerimiz ve yeteneklerimiz. Yeteneklerimiz zaten bir önceki dersimizde can, could konusunda anlatmıştık. Şu an hobilerimizden nasıl bahsediyoruz ona bakacağız. Bakalım İngilizce'de bazı fiiller love ve belirteçli yapılar. Belirteçli yapılar dediği good at, at'teki neyimiz oluyor? Belirtecimiz oluyor. Kendilerinden sonra gelen fiillerin ing ekiyle kullanılmasını gerektirir. Ne oldu? Gene karşımıza burada bir ing eki çıkmış oldu. Türkçe'de biz benzeri durumda bir dil bilgisi kuralı olarak eylemsi, fiilimsilerden söz edebiliriz hatırlarsanız. Bunlardan bahsettik. Şöyle tablodan gidelim, daha kolay olsun. Ne diyor? To be crazy about, to be interested in, to be keen on, to be fond of, to be really into, can't stand, love something so much, to be a fan of. Bunlardan sonra bu tabloda gelen kelimelerimizden sonra gelen fiil ne almak zorunda gördüğünüz gibi ing ekini almak zorunda. Mesela Mark is crazy about dancing. Mark delicesine dans etmeyi seviyor. Ama ne oldu? Bak dans değil dancing. Bir de neye dikkat ediyoruz burada? Bir önceki dersimizde de çıkmıştı karşımıza. Dans sonu E harfi olduğu zaman E'yi düşürüp ing getiriyorduk. Onu görmüş olduk burada. Ona dikkat edelim. Diğer örneğimize bakalım. John is keen on fishing. John balık tutmaya heveslidir. Diğerine bakalım. Joe can't stand riding a horse. At binmeye katlanamaz, dayanamaz. Yani o kadar nefret ediyor diyor. Neye dikkat ediyorum burada bir de? To be demişim. Şöyle to be'yi sizler için bir daha hatırlayalım. Neydi? Olmak fiiliydi. I'da am, he, she, it'te is, you, we, they'de are şeklinde kullanıyordum. Yani şurada bana dediği to be şeyini ben am is are olarak kullanacağım. Bakıyorum mesela to be crazy about demişim ama Mark is crazy about şeklinde yazmışım. Yani to be yerine Mark he olduğu için is koymuşum. Yani Mark to be crazy about dancing diye bir şey yok. Tamam, bu am is are'ı bilmek zorundasınız. Burada başka bir şey yok. Zaten anlamlarına bakacağız birazdan. Devam edelim. Şuradan devam edelim. Ne diyor? To be artı preposition artı verb artı ing demiş. Yani şunlardan sonra gelen fiil gördüğünüz gibi gene ing ekini almak zorunda. I am good at bir şeyde iyi olmak. I am bad at tam tersi bir şeyde kötü olmak anlamında. I am interested in bir şeyle ilgilenmek. I am not interested in bir şeyle ilgilenmemek anlamında. Bakalım mesela I am good at playing basketball. Ne diyor? Basketbol oynamakta iyiyim. Ya da he is bad at doing math. Matematik yapmakta kötü, yani yeteneksiz anlamında. Ya da you aren't interested in watching TV. Televizyon izlemekle ilgilenmiyorsun şeklinde cümlelerimiz olabilir. Sonra ne demişiz? I love, I like, I hate, prefer, enjoy ki prefer'ı bir önceki dersimizde görmüştük zaten. Prefer'dan sonra gelen fiil şurada da gördüğünüz gibi ne oluyordu? Ing alıyordu. Aynı mantık love sevmek, like hoşlanmak, hate nefret etmek, prefer tercih etmek, enjoy hoşlanmak. Bu fiillerden sonra gelen fiil gene ne almak zorunda? Ing almak zorunda. Bakalım. I love reading, kitap okumayı seviyorum. I like swimming, yüzmeyi seviyorum. I hate cooking, yemek yapmaktan nefret ediyorum şeklinde cümlelerimiz devam ediyor. Bakalım. Sevilenler, sevilmeyenler ve tercihlerimizde, hobilerimizden bahsederken kullandığımız fiiller love, hate, like, prefer, enjoy, dislike. Farklı olarak ne çıktı yukarıdan? Dislike yani hoşlanmamak. Want ve would like. Want ve would like'ı da şöyle ayrı bir kutuda alacağız zaten. Ne diyor? Simple present tense yani geniş zaman kipleriyle kullanmam gerekiyor. Ne dedik? Ayırmışım kutuları. Ing alanlar, to alanlar. Love, like, hate, dislike, prefer, enjoy. Bunlardan sonra gelen fiil ing almak zorunda. Ama would like ve want'tan sonra ne geliyormuş? To geliyormuş. Yani mesela hemen yapalım bir tane örnek. I love reading. Neden? Çünkü burada ne demiştik? Love'dan sonra ing geliyor demiştik. O yüzden ben de reading'i ing getirdim. Ama mesela would like'la kullanırsam I would like artık reading değil onu to read şeklinde yapmam lazım. Çünkü ne demişim? Would like'dan sonra gelen fiil to alır demişim. Aynı şekilde would like yerine ne de yazabilirim? Want da yazabilirim. Ne olacak? I want to read olacaktı. Tamam. Geçelim. Şu yan tarafa bakalım. Olumlu cümlelerimiz var, olumsuz cümlelerimiz ve soru cümlemiz. Çünkü neden? Ne dedik? Bunlar geniş zaman yani simple present'a göre kullanılması gerekiyor dedik. Bakalım. I, you, we, they, he, she şeklinde ayırmışız. Ne dedik? Geniş zamanda cümle olumluysa öznemiz he, she, it'ten biri ise fiilimiz ne almak zorundaydı? S takısı. Prefer'den de hatırlayın ne yapıyorduk? He, she, it olduğu zaman prefers yapıyorduk. Ama şimdi ne olacak mesela? She like değil de she likes. İşte she love değil de she loves. He dislikes. It hates. Yani S takısını kullanmak zorundayız. Ama şeye engel mi bu? Bu S takıları ing gelmeyecek anlamına gelmiyor. Ing'yi gene kullanıyorum diğer fiilde. Olumlu cümlede I, you, we, they olursa hiçbir sıkıntı yok. I like, I love, you dislike, we hate, they prefer şeklinde yalın halde kullanıyoruz. Ama olumlu da olsa, olumsuz da olsa, S takısı olsa da olmasa da bunlardan sonra gelen fiilden sonra fiile ing'yi ekliyorum. Olumsuzuna bakalım. Ne demiştik? Geniş zamanda I, you, we, they'de don't, he, she, it'te doesn't şeklinde oluyordu. Aynısını yazmışım zaten. I, you, we, they mesela don't like, don't enjoy. He, she, it'te doesn't like, doesn't enjoy, doesn't love şeklinde. Ama dediğimiz gibi olumsuz da olsa gelen fiil gene ne almak zorunda? Ing ekini almak zorunda. Soru tiplerimize bakalım.
Soruda da otomatikman ne yapıyorduk? I, you, we, they'de do, he, she'de does'ı başa alıyorduk. Burada da yapmış mesela, birinciye bakalım. Do you like collecting stamps? Pul toplamaktan hoşlanır mısın? Pul koleksiyonu yapmaktan. Ne diye cevap verebilir? Yes, I do. Eğer seviyorsa, hoşlanıyorsa. No, I don't. Eğer sevmiyorsa onu kullanabilir. Mesela ikinciye de bakalım. Does your father prefer tea? Baban çayı tercih eder mi? Yes, he does. Evet, tercih eder. No, he doesn't. Hayır, tercih etmez. Şeklinde olabilir. Şunlara da bakalım. Bir dakika, şöyle kaydıralım. Dikkat ediniz bölümü var. Ne demiştik? İşte like sevmek anlamında kullanılır ama would like, bak ikisinde de like var. Like sevmek ama would like parantez içinde want yani istemek anlamındadır. Karıştırmıyorum. Like sevmek, would like istemek anlamında. Bir de neye dikkat ediyorum? Like'tan sonra ing geliyor. Would like'tan sonra ne geliyordu? To geliyordu. Ona da dikkat ediyorum. Şurada az önce demiştim kelimelerin anlamları var diye. Bakalım, crazy about delisi olmak, fond of hayran olmak, interested in ilgili olmak, be into ilgili olmak, gene good at iyi olmak, bad at kötü olmak, keen on hevesli olmak. Tamam. Bunları am is are'la kullanmak zorundayım. Mesela az önce ne anlattım? Like, love, enjoy. Onlarda am is are yok. Tamam. Ama bunlar am is are'la kullanılmak zorunda. To be demiştik ilk başta anlatırken. Ve bunlardan sonra gelen fiil ing almak zorunda. Bakalım. I am crazy about running in the mornings. Ne diyor? Sabahları koşmaya deli oluyorum. Delicesine seviyorum diyor. Ne olmuş bak? Crazy about'u neyle kullanmış? Am'le kullanmış ve gelen fiil ne almış? Ing almış. Atıyorum olumsuzuna bakalım. Max isn't fond of One Direction. One Direction movies demiş hatta. One Direction diye bir film varmış. Ona ne olduğunu söylüyor. Fond of ne demekmiş? Hayranı olmak. Hayranı değilmiş hatta. Çünkü niye? Isn't olumsuz cümle yapmış. Soru yaparken de is your mother good at singing? Mesela annen şarkı söylemekte iyi midir? Neyle sormuş? Is'le sormuş. Demek ki cevapta is'i kullanmam lazım. Your mother yani senin annen she olduğu için yes she is eğer şarkı söylemekte iyiyse ama değilse iyi, no she isn't şeklinde cevap veriyorum. Geçiyorum. Dikkat bölümümüz var gene. Can't stand, can't bear yapıları katlanamamak anlamındadır. Tahammül edememek, dayanamamak yani çok fazla aslında ne? Nefret etmek anlamındadır. Bunlardan sonra gelen fiil gene ne? Ing almak zorunda. Tabii fiil yerine isim de gelebilir. Mesela I can't stand spiders. Spiders ne? Örümcek. Örümceklere katlanamıyorum, tahammül edemiyorum. İsim gelmiş ama diğerinde she can't bear listening to loud music. Gürültülü müzik dinlemeye katlanamıyorum. Ne oldu burada da? Fiil gelmiş oldu. Fiil geldiği zaman da ing ekini almış oldu. Geçtim.
Orada alıştırmalar. Şuna bakalım mesela alıştırma olarak. Ne demiş bize yukarıda? On, at, at'i hatta iki kere kullanabilirsiniz demiş. Into, about, of, in. Az önce şurada bir daha görelim. Şunlardan sonra mesela crazy about, fond of, interested in gelen preposition'lar var. Yani crazy of diyemezsiniz. Ya da interested at diyemezsiniz. Bunlar birlikte kullanılıyor. Yani crazy about, fond of, interested in o şekilde kullanılmak zorunda. Buradaki alıştırmada bundan bahsediyor. Mesela birinciye bakalım. Max is crazy. Crazy'den sonra ne geliyordu? About geliyordu. O zaman crazy about races. Race cars olması lazım. İki mesela interested dediğine göre interested in şeklinde olması gerekiyor. Üçte fond demiş. Fond'u neyle kullanıyorduk? Of'la kullanıyorduk. Fond of. Dört mesela good. At, good at maths ne diyor? Matematikte iyidir. But she is really bad. Fizikte çok kötüdür dememiz lazım. O yüzden burayı da bad at şeklinde yaptık. 5'e bakalım. Are you keen? Keen neyle kullanılıyordu? On. O yüzden keen on şeklinde oldu. 6'da aren't into, yani be into şeklinde ama am is are olarak yazıyorum. Onlardan sonra gelen fiiller de hep ing ekini almış oldu dikkat ettiysek. B alıştırmasından bir tane yapalım. Ne yapmış? Kelimelerimi karışık vermiş ve eksik bazı şeyler var. Onları tamamlamamı istiyor. Şöyle bakıyorum. Ne vermiş? About crazy. Aslında ne o? Crazy about. Neyle kullanılıyordu bu? Onu düşünüyorum. To be ile kullanılıyordu. O zaman my sister'la başlıyorum. My sister. She olduğu için ne kullandım? Is kullandım to be yerine. Is crazy about. Bir şeyi delicesine seviyormuş. Neyi seviyormuş? Kahve içmeyi. Crazy about'tan sonra gelen fiil ne oluyor? Ing eki alıyor. Drinking coffee şeklinde yapıyorum. Diğerine bakalım. Not enjoy swimming Linda and Jack. Öznemiz ne? Linda ve Jack değil mi? O zaman Linda ve Jack'i başa almam lazım. Linda and Jack. Neye dikkat ediyorum? Not enjoy demiş. Not enjoy olduğu zaman enjoy'da am is are kullanmıyordum. Do ya da does ya da don't ya da doesn't kullanmam lazım. Not dediği için, olumsuz cümle olduğu için ve bunlar iki kişi olduğu için don't enjoy şeklinde yazdım. Fiilimi ne vermiş? Swimming, zaten ing ekini kendisi eklemiş. Çünkü niye? Enjoy'dan sonra gelen fiil ing alıyor dedik. Geçelim. Şuradan da bir tane yapalım. Mesela şu soru cümlesi 3'e bakalım. Ne diyor? You in spend time interested with your friends. Şimdi neyi biliyorum? Interested in var. Interested in neyle kullanılıyordu? To be ile kullanılıyordu. You'ya sormamı istemiş. O you'da am is are'dan neyi başa alıyordum? Are. Are you interested In. Neyle ilgileniyormuş mesela? Spending demem lazım çünkü fiilim ing alıyordu. Spending time. Ne demiş? With your friends. Devam aynı zaten. Arkadaşlarına vakit geçirmekle ilgileniyor musun şeklinde sorumuzu da sormuş olduk. Evet. Başka da şuradan bakalım eksik anlattığımız bir şey kalmasın. Evet. Bugünlük de konumuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrar diğer derste görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.